Hocam, bu denli tahammülsüz ve saldırgan olmamızın sebebi nedir? İnsanlar neden tahammülsüz ve saldırgan olurlar? Pekala bilmeniz lazım. Bu öyle zor bir sınav sorusu değil ki. İnsanlar korktukları zaman tahammülsüz ve saldırgan olurlar. Türk toplumu aslına bakarsan bütün dünyanın hemen hemen her yeri, tüm toplumlar korku içinde. Yaşamları üzerindeki kontrolü kaybettiklerini düşünüyorlar. Toplumda mevcut itibar ve statü sıralamalarının çok feci surette alt üst olduğunu hissediyorlar. Herhangi bir şekilde eğitimi sayesinde, toplumsal konumu sayesinde en azından belli ölçülerde bir toplumda bir mevki kazanmış olan insanların tümünün çok hızlı bir şekilde ayaklarının altından toprağın kaydığını hissediyorlar. Bu da insanları ülke olarak ayrıca Türkiye'nin ve benzeri ülkelerin belirsiz bir geleceğe doğru hızla savrulduğunu hissediyorlar. Bu durum insanları hırçın yapar, tahammülsüz yapar, öfkeli yapar, haklı olarak öyle yapar. Artı şunu da görmek lazım. Bu sosyal medya denilen hadise muazzam bir alt üst oluşa yol açıyor. Yani toplumsal davranışlarda ve düşünce biçimlerinde, bireyle toplum arasındaki iletişimin niteliğinde çok radikal bir devrime yol açıyor. Yani ne kadar oldu? 10-12 yıl mı oldu? 13 yıl mı oldu sosyal medyanın ortaya çıkması? 2006, 2007, 2008'dir sosyal medya hadisesinin ortaya çıkması. Bu 12-13 yıl içinde dünya çapında siyasi ve toplumsal söylemde bir devrim gerçekleşiyor. Büyük bir değişiklik, büyük bir alt üst oluş yaşanıyor. Ve maalesef bu olumlu bir yönde değil. İnsanların gruplaşması, kendi çevreleri içine, kendileri gibi düşünen çevrelerin içine kapanması, sadece onlardan haber almaya başlaması ve dünyayı onlardan ibaret zannetmeye başlaması diye bir durumla karşı karşıyayız. Böyle olunca yani sürekli olarak reinforcement, yani kendi ön yargılarını sürekli olarak besleyen ve kuvvetlendiren bir ortamda, bir eko odasında yaşıyorsun. Her söylediğin şey yankılanarak sana geri dönüyor sürekli olarak. Ve bir süre sonra bu Yani bu bir yandan insana zevk veriyor çünkü sürekli teyit edilmek insanı mutlu eder, insana zevk verir, insanın koltuklarını kabartır. Sürekli olarak teyit edildiğin bir ortamda yaşadığın zaman bu şeyin, bu balonun, bu grubun dışında kalanlar sana ucube gibi gelmeye başlar. Yani bunlar ne bunlar, manyak mı bunlar, doğru düşünmüyorlar, yanlış bilgiler üzerinden hareket ediyorlar diye düşünmeye başlarsın ve onlardan nefret etmeye başlarsın. Bu hadise bütün dünyada yaşanıyor. Siyasetin gitgide düşman kamplara bölünmesi ve bu düşman kamplar arasındaki iletişimin tamamıyla kopması Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani Amerika'da da aynı şey yaşanıyor, Almanya'da da aynı şey yaşanıyor, Hindistan'da da aynı şey yaşanıyor. Macaristan'da, Etiyopya'da, tüm ülkelerde benzer şeyler yaşanıyor. Sonu Allah inşallah hayırlı olur. Netflix'te bir belgesel var şimdi yeni, son birkaç gündür herkes onu konuşuyor. The Social Dilemma diye bir şey. Bu sosyal medyanın korkunç, olumsuz sonuçlarına dair kötü bir belgesel. Yani ilginç konulara değiniyor. Hakikaten uyarıcı, ha bak bunu bilmeliydim, bilmem gerek dedirten şeylere değiniyor. Fakat sonuçta kötü niyetle yapılmış bir belgesel, bir propaganda filmi. Devletler şu anda sosyal medya kuruluşları üzerine, özellikle Facebook üzerine çok ağır bir baskı, bir tehdit, şantaj sürecine girmiş durumdalar. Facebook sansür etsin. Facebook yanlış görüşlerin yayınlanmasını engellesin. Aksi takdirde çok fena yaparız diye özetlenebilecek bir bakış açısıyla dört bir yandan Facebook, Twitter, Reddit vesaire üzerine ve Instagram üzerine bir saldırı var. O saldırının bir parçası olarak değerlendirdim ben bu belgeseli. Seyredin ama dikkatli seyredin çünkü yalan konuşuyorlar. Feci surette yalan konuşuyorlar. Özellikle olayı çevirdiler, getirdiler, bu sözde pandemi meselesine bağladılar. Orada o da asıl niyetlerini feci surette belli eden bir hadiseydi. Bir göz atın isterseniz.